Yarışmayı bebek uçurtmamla kazanacağım. <laughs>
<laughs> Unut gitsin kedicik. O küçük uçurtma sonuncu olacak.
Ama ben sonuncu olmak istemiyorum.
Aa Baby Pie, sen patronu dinleme. O sadece sorun yaratıyor. Unutma, kazanmak önemli değil.
Önemli olan katılmak ve eğlenmek.
Ya, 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 ya. Igor, ben de oynayabilir miyim?
Baby Pie, geç kaldın. Yarışma başladı bile. Ama uçurtmalar uçmak için yapılır. Hala katılabilirsin.
Yaşasın.
Kedi dostlar, son yarışmacımız burada. Bebek uçurtmasıyla Baby Pie. Ve yukarılarda Kara Ejder ve Buffy uçurtması kafa kafaya. Kim kazanacak?
Ben kazanacağım, öyle ya da böyle. Ve böyleyle başlayacağım. <laughs> Evet.
Bebek uçurtma Kara Ejder'e ulaştı. Bu gerçekten çok ciddi bir rekabet.
Hı? İmkansız. Ne olursa olsun kazanacağım.
Oh, hayır! Baby Pie havalandı.
O kedi yavrusunu havaya yolladım. Artık kazandım sayılır. <laughs>
Baby Pie'yi Buffy uçurtmamızla kurtaracağız.
Yardım edin. No. Ha? Aa. <laughs> Teşekkürler Buffy kediler.
Önemli bir gelişme. Buffy uçurtması Baby Pie'yi kurtarmak için bilerek elendi.
İyi bir amaç için kaybettik Buffy kediler.
Teşekkürler tüylü dostlarım.
Artık zafer çantada keklik.
Buna emin misin patron?
Hadi kara ejder, şu bebek uçurtmayı küle çevir. Neden işe yaramıyor? Neden?
İnanılmaz! Kara ejder düştü. Patron elendi.
Aa, ve yarışmayı Baby Pie kazanıyor.
Tüylü dostlarım, büyük uçurtma turnuvasının kazananı Baby Pie.
Aa.
<laughs> Her şey için teşekkürler tüylü dostlarım. Haklıydınız. Katılmak önemli ama kazanmak daha da eğlenceli. Evet. <laughs> Yardım edin. Yardım edin.
Oh, hayır. Baby Pie yine havalandı.
Aa, onu nasıl indireceğimizi bilen var mı?
İşte Mimi geliyor.
Nasılsın Baby Pie?
Topu kavanozdan çıkarmak istedim ama patim sıkıştı. Asla çıkaramayacağım. Patim hep kavanozun içinde kalacak.
Endişelenme Baby Pie. Kavanozu soğutup patini kurtaracağız.
Bir Buffy beyin fırtınası gerçekleştirdim. Gidip kremayı, dondurmacı kediyi görelim.
Farikulade bir fikir Pilou. Endişelenme Baby Pie. Bu sorunu hemen çözeceğiz.
Hadi Baby Pie. Kavanozdaki patini limon miyavlı dondurmanın içine koy.
Ay, ama bu çok soğuk. Heh, yaşasın, patim çıktı. <laughs>
Hayır Baby Pie, yine sıkıştıracaksın.
Ama oynamak istiyorum.
Hop istiyorsan kavanozu ters çevir. Bak işte böyle.
Ha? Yaşasın. Şimdi Baby Pie'ın nasıl attığını görün.
Ee, ha, krema. Belki de bana sıcak çikolata ikram etsen çok daha iyi olacak.
Teşekkürler. Oynamaya dönüyorum.
Fatikuladeydin Pilou.
Merhaba, ben Pilou.
Merhaba.
Senin adın ne?
Baby Pie, Baby Pie, Baby Pie.
Aa, anladım, Baby Pie.
Pilou, biz hurdalığa gidiyoruz. Renç'ten enstrümanlarımızı onarmasını isteyeceğiz. <laughs> Bu minik arkadaşın da kim?
Baby Pie.
Şehre yeni gelmiş olmalısın değil mi?
Aa, Milady, ben gelemeyeceğim. Oynayacak kimsesi olmayan bu zavallı kediciyle... Au!
Evet, oynayalım. Hadi hadi hadi.
Unutmayın. Büyük anne Pina'nın oturma odasındaki ödüllerden uzak durmalısınız.
Ve iyi eğlenceler. Ama ortalığı dağıtmayın.
Merak etme Limpo. Baby Pie ve ben uslu duracağız ve birlikte çok eğleneceğiz. Baby Pie, neredesin? Oh!
Güzel. Şimdi kurt kedi hakkındaki makalemi yazmaya hazırım. Ama tamamen sessizliğe ihtiyacım var.
Yeah!
Ah. Ah, ah kurt kedi.
Baby Pie, ne yapıyorsun? Hemen buraya dön. Dur Baby Pie, bekle bekle. Dur, nereye gidiyorsun?
Bir daha.
Aa, Baby Pie, oynaması çok daha zevkli bir oyun biliyorum. Hey, nereye gitti bu?
Sincap oyunu.
Kedi kovalamaca oynayalım mı? Önce ben seni yakalayacağım.
Kedicikler, kedicikler, neredesiniz? Büyük anne makarna pişirme yarışmasında yeni bir ödül kazandı. <laughs>
Hayır!
Merhaba kedicik. Oo, bakıyorum Pilou ile arkadaş olmuşsunuz. Oo, oh, <laughs> ne oyuncu bir kedi. Siz ikiniz çok iyi anlaşacaksınız.
Baby Pie, o sincapı rahat bırak.
Hadi tüy yumağı oynayalım. Minik sincap, benimle oynamak ister misin? Evet.
Tamam ama uslu durmanı istiyorum.
<laughs> Ha? <laughs> Ha?
Bu şekilde oynayacağız. Topa ileri ve geri vuracaksın.
Ha?
Yavaş ve sakince.
Ya.
Baby Pie, sana yavaş dedim.
<laughs>
Bana tüy yumağında meydan okuyorsun ha? Bunu sen istedin.
Ha? Ha?
Hey, bu haksızlık. Bu yaptığın kurallara
Ha?
aykırı.
Hey! Hey, bu beni ikinci kez rahatsız edişiniz. Ah.
Dikkatli olmalısın. Birilerini yaralayabilirsin. Aa, ha?
Bu top sizin bahçenizden geldi. Bir dahaki sefere dikkat edin.
Teşekkürler Gibi. Affedersin, daha dikkatli olacağız.
<laughs>
Bence daha sessiz bir şey yapalım. Resim yapmak ister misin?
Ha? Evet, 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 evet.
Ben bir orman yapacağım. Peki ya sen?
Yeşil kedi. <laughs>
Hey, halıyı boyayamazsın.
Boyadım bile. <laughs>
Oh, oh.
Bu çok komik bir şapka. <laughs>
Baby Pie, çok yaramazsın. Gerçekten haylaz bir kedisin.
Eve geldiğinde kapıda zıplamaya başlar, seni bekler.
Köpeğin sevinçle,
Akvaryumun içinde bütün gün usulca yüzer, seni bekler.
balığın sessizce,
Her sabah güneş doğduğunda iyi günler diler, şarkı söyler.
kanaryan neşeyle.
Koltuktaki tırmık izi, yerde kedi tüyleri, bu haylaz kedi oyun peşinde.
Oynamaya bayılır peluş toplarıyla, dağılır ev.
İşte o haylaz kedi.
Serçe vurur etrafa zarar vermeye başlar.
Karıştırır odayı hınzır kedi. Raflardaki eşyaları kırarak eğlense de aslında o
Sevimli haylaz kedi.
çok şirin ve utangaç, görünüşüne kanma. Her an haylazlık yapmak isteyebilir.
Yeniden tüy yumağı oynamak ister misin? Hadi, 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 hadi.
Ha, canım istemiyor. Sürekli ortalığı dağıtıyorsun.
Tek bir oyun.
Tamam. Ama söz verdin. Yalnızca bir oyun.
<laughs> Tamam. <laughs>
Hayır. Bu büyükanne Pina'nın makarna yarışmasında kazandığı ödül. Şimdi ne yapacağız?
Oyun oynayalım.
Hayır, oyun oynayamam.
Hı?
Büyükanne görmeden önce onarmam lazım.
Nereye gidiyorsun?
Burada Gidiyorum. Range'den ödülü onarmasını isteyeceğim.
Sana yardım edeyim mi? Ben yalnızca...
Yeterince şey yaptın zaten.
Seninle oynamak istiyordum.
Range bunu çok kısa süre içinde tamir eder. Ama nereye kayboldu bu? Aa, hayır. Blister ve Scab daima kötülük peşindeler.
Ya, Scab. Peki buna ne dersin?
Hayır, bu olmaz. Patronu etkilememiz lazım. Yani şık bir şeyler bulmalıyız.
Hey siz! Başkasının eşyalarını izinsiz almanız hoş değil.
Aa, bak Blister, öfkeli bir kedi.
Patron için iki hediye. Bu onu iki katı mutlu edecek.
Bu büyük anne Pina'nın ödülü.
<laughs> Tam ortasından kırdım.
Evet, şu Baby Pie ortasından kırdı. Hey, sen burada ne arıyorsun?
Tüyümü oynayalım mı?
Aa, pekala Baby Pie. Hadi ikiye iki oynayalım.
<laughs> Evet, siz ikiniz takım olun. Ben de Pilou ile oynayacağım.
<laughs> Kaybetmeye hazır mısınız haylazlar?
Sen neden bahsediyorsun?
Hadi ama tüy yumağı oynamayı kim sevmez ki?
Scab, ödülü alıp buradan gitmemiz lazım.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Ortalığı dağıtma becerini burada kullanmalısın.
İmdat! Oh.
Tek bir oyun daha istemiştin. Yanılıyor muyum? Hazır?
Evet. <laughs>
Oh, dikkat et!
İmdat!
<laughs> Bu çok eğlenceliydi.
Tekrar oynayalım mı?
Evet. Ve ben daha başka oyunlar da biliyorum.
<laughs>
Parçalarını bulmam zaman aldı ama Buffy kedilerin enstrümanları artık düzelmiş olmalı. Ve bu nedir? Büyük anne Pina'nın ödülü ve kırılmış mı? Tamir edebilirim.
Merhaba çocuklar.
Birlikte iyi vakit geçirdiniz mi?
Evet, çok eğlendik.
Baby Pie harika bir oyun arkadaşı.
Ama artık gitmem gerekiyor. Annem beni bekliyor.
Dur, seni geçireyim. <laughs>
Gelecek sefere başka oyunlarda oynar mıyız Pilou?
Tabii Baby Pie. İstediğin zaman gelebilirsin.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hazır ol Pilou. Süper ateşimi yapıyorum.
Aa!
Ha?
Aa, hayır. Top çamaşır makinesine girdi.
Ah, çok yazık. Sanırım artık oyuna devam edemeyiz.
Tebrikler Baby Pie. Süper atışın asla ıskalamıyor.
Keşke süper atışın sıcaklık sorununu da çözebilse. Şu an bize gereken şey...
Ha?
Dondurma!
Hey, bu krema. Dondurmacı kedi.
Zilin çalmasına çok sevindim. <laughs> Serinletici bir dondurmaya ihtiyacım vardı. Benim canım kremam. Biz buradayız.
Merhaba krema. Elindeki bütün aromalardan istiyorum. <laughs> Tüy yumağı aroması bile olabilir.
Üzgünüm tüylü dostlarım.
Tamam öyleyse bana diğer aromalardan bir külah yap.
Affedersiniz, birinci benim. <laughs>
Size yardım etmek isterdim ama bir sorun var. Elimde hiç dondurma kalmadı.
Ama bana dondurma lazım. Hava çok sıcak.
Şehirdeki her kediye bir tane lazım. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Dondurma makinem çalışmıyor.
Krema, merak etme. Buffy kediler sana yardım eder. Değil mi Buffy kediler?
Hı hı.
Ve Baby Pie da bize katılır.
Ha?
Ha?
Hı?
Benim tek istediğim koca bir dondurma.
Teşekkür ederim. Her birinizin yardımına ihtiyacım var. Benimle gelin.
<laughs>
Bu tüm dondurmalarımı üretmek için kullandığım makine.
Vay canına, patikulade.
Keşke öyle olsa. Bu sabah çalışmayı tamamen bıraktı. Ve ne olduğunu bilmiyorum. Mahallenin kedilerine nasıl dondurma sağlayacağım ben? Patilerimle yapmak isterdim ama bu çok büyük bir iş olur.
Öyleyse sana çok sayıda pati lazım.
Dondurma yapmana yardım edebiliriz.
Sadece bize nasıl yapılacağını göster.
Ve ben de tadım testi yapabilirim. Güzel mi diye tadarım.
<laughs> Pekala Buffy kediler, yardımınızla herkese yetecek kadar dondurma yapabiliriz belki de.
Herkese ve bana da.
Ha!
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Buffy kediler, sanırım dondurmanın geri kalanı nereye gitti biliyorum.
Affedersin Krema. Bugün hava çok sıcaktı ve dondurman çok lezzetliydi.
Baby Pie, yaptığımız dondurmanın yarısını yemişsin.
Kesinlikle tıka basa doydum.
Of.
Affedersin.
Ha?
Tamam, bunu düzeltebiliriz. Kalan malzemeleri kullanarak biraz daha dondurma yapalım.
Ama geriye malzeme kalmadı ki. Bu sabah elimde olanları makinenin içine koymuştum ve makine de çalışmıyor.
Makinede arıza varsa sorunun kaynağını bulabiliriz.
Bıyıklarım bana diyor ki problem tam şurada. Hey, buraya bir Hindistan cevizi sıkışmış.
Makine bu yüzden çalışmıyormuş.
Aa, bunu kımıldatamıyorum. Aa, Baby Pie, sence süper atışını yapabilir misin? Yoksa zor mu olur?
Heh, yün topu asla zor gelmez. Oynamak ister misin?
Elbette. Topu makineye doğru fırlat.
Hayır, durun.
Güven bana dostum. Ne yaptığımı biliyorum.
<laughs>
Buna inanamıyorum.
Bravo sana Baby Pie.
Harikuladeydin. Hadi artık tüm kapları dolduralım. Müşteriler bizi bekliyor.
Döndürücü. Aa, dur Baby Pie. Sana pati vermeye geliyoruz.
Ee, çok özür dilerim Snobin. Numaram pek de iyi olmadı.
Yine de iyi iş çıkardın Baby Pie.
İşte güzel bir dondurmayı hak ettin.
Teşekkürler Krema. Tekrar özür dilerim Krema. Bu kadar sorun çıkarmak istemezdim.
Yardımın olmasaydı makinem bir daha çalışmayacaktı Baby Pie. Hatta senin için bir ödülüm bile var. Al bakalım. Dev bir dondurma külahı. Sadece senin için.
Teşekkür ederim Krema ama...
Oo.
Sanırım bir dahaki yaza kadar dondurma yiyemeyeceğim.
Kanala üye ol.